Bugün kedi olup ortalığın ağzına sıçacağım. Vazoları kıracağım, babaannemi döveceğim, kendime yemek bile yapacağım. Evet, şimdi bize nasıl kedi olur onu gösteriyor buradaki arkadaş. Diyor böyle patilerini atacaksın diyor. Gidelim abi ama böyle zor ya. Gorilla tag oynar gibi oynayacaksın bunu. Evet devam. Hop boşluğa düşme, hayır. Devam edelim abi. Oo, burada bir balık var. Burada bir balık var. Bir kedi olarak ne yapacağım abi? Al. Ağza koy. Ağza koyabiliyor muyuz bunu? Hadi. Ağzımı aldım, şu an gidiyorum. <laughs> Ağzımı aldım gidiyorum abi. Dur susadım, şurada bir su içeyim bekle. Yam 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 yam. Harika. Tut abi şunu. Evet balığı ağzımıza aldık, yola devam ediyoruz. Hadi bakalım. Burada uyumamız gerekiyormuş. Hemen şurada bir balığı şöyle fırlatalım. Uyuyalım. Niye uyuyamıyoruz? Buraları tırmalayalım o zaman. Evet buraya basarsak uyuyakalacakmışız. Hemen basalım ve uyuyalım. Dur basılı tutacakmışız hadi. Evet hadi bakalım. Evet yepyeni bir günden merhaba. Telefonumuz çalıyor. Yok saatimizmiş. Mükemmel bir gün. Sahibimin hayatını mahvetmek için, ortalığın ağzına sıçmak için, vazoları kırmak için mükemmel bir gün. Hadi bakalım. Oo. Bu çok büyük zarar verir herhalde bizim sahibe ha. Şunu bir yıkalım mı o zaman? Ne diyorsunuz? Bilmem, yapsak mı? Hop! Evet. Geliyor mu? Kırılmadı. Ya kırılmadı ya. Aa kırıldı. Kırıldı. Tamam. Ay, eyvah. Eyvah geliyor. Geliyor. Kaç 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 kaç. Dur dur. Ya sen nasıl kötü bir sahipsin? İnsan kedisine vurur mu oğlum? Dur dişi var mı? Dişini çalalım bunun. Dişi var. Geliyor mu? Gelmiyor tamam. Pardon vallahi bilerek yapmadım ya. Oo şu masayı da atalım. Akşam misafirler geliyormuş. Yapmayayım mı? Ama yapacağım. Evet. Bir turuncu kedi olarak görevim etrafı dağıtmak. Geliyor geliyor, tavayla geliyor elinde. Tamam sakin ol. Evet ortamı dağıtalım. Akşam misafir geliyormuş ama umurumda değil. Ben bir kediyim. Benim görevim ortalığın ağzına sıçmak. Bu neymiş abi? Bu nasıl bir oyunmuş? Hemen bakalım. Öf çok sıkıcı bir oyun bu ya. Kapat şunu. Yok mu vazo falan kıralım? Kapa kapa kapa. Koltukları çizelim hemen. Heh. Koltukları çizelim şöyle. Mükemmel. Geliyor mu? Havayla kovalamasın şimdi bizi. Harika. Oh mis mis. Oo burada bir bilgisayar var. Hem de Mac bilgisayar var. Aha. Şifre istiyor. Dur lan biz bunu kullanırız. Şifre ne olabilir? Şifre ne olabilir? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Enter. Hayır ya olmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine olmadı. Bunun lan ne biçim bir şifre koydum buna ya? Aa, burada bir akvaryum var. Burada da balık yemi var. Gel bakalım yavaş yavaş şöyle. Görmedi mi? Tamam. Dök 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 dök. Dök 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 dök. Gelin bakın yem veriyorum size. Gelin gelin. Çok güzel yemler var burada. Gelin. Aha aldım. Vallahi aldım. Ama bu çiğ sarmaz ya. Koy ağza. Biz bunu bir pişirelim abi. Çiğ sarmaz böyle. Ya bu çiğ sarmıyor abi. Ben o bildiğiniz kediler gibi değilim. Ben çiğ sarmıyor beni. Şöyle yavaşça dur. Yavaşça yavaşça. Pişirelim hemen bunu. Bu hangisini açıyor? Hadi yandı mı? Bekle bakayım. Aha aha dur dur dur. Dur öğrendim galiba. Hemen seni buradan alıyoruz. Tut şuradan şöyle. Kaldır düşürme sakın balığı. Heh.
İşte bu. Harika. Ben orta pişmiş seviyorum abi. Yarısını da kapatırız. Ya dur tam pişsin ya. Bu sefer de tam pişmiş yiyelim. Oo, şarap da var. Abi şu an var ya. Al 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 al. Lan. Tam bir şey olmaz ya. Böyle de yenir. Koy ağza. Hadi. Ah. Ah. Hadi bakalım. Gel bize balık yaptım, yiyelim gel. Böyle leziz bir balık yaptım. Dur şunu kesmem lazım önce. Balık yemek ister misin? İstemezmiş. Biz şöyle kesip bir de bir yudum alalım şöyle. Nyam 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 nyam. Oh be. Lan ne güzelmiş ya. Ellerime sağlık var ya. Lan çok içtik ya. Yenisini getir lan. Tam sakin. Tamam özür dilerim, özür dilerim. Tamam şaka yapmıştım ben. Gelme. Tamam okey. <laughs> Aha. Aa. Aa. Robot var burada. Tamam sakin ol, sakin ol. Friend. Bak seviyorum seni. Heh. Oo. Tamam abi biz bunu odamıza götürelim mi? Odamız var mı bizim? Aha dur seninle basket deneyelim mi? Bak izle şimdi geliyor. Geliyor. Hop. Olmadı, sen de ne işe yaramaz bir şeysin ya. Ne işe yaramaz bir şey. Kaybol şuradan. Burada berbat edecek başka bir şey yok. Aha şurada bir balon var. Şurada bir balon var. Oraya gitmem lazım. Dur bakalım. Ah. Evet yavaş yavaş tırmanıyoruz. Ah. Devam devam. Tırmanmaya devam. Yapabilirim. Düşmeden yapabilirim. Hayır hayır. Hayır. Ya düştüm ya. Devam tırman. Hayır. Tamamdır. Tırmandık. Patlatabilirim. Ah patladı. <laughs> Çok güzel. Aha şurada balık var. Şurada da balık var. Oo pirana pirana lan bu. Buna ne yapalım biliyor musunuz? Dur lan bununla şuradaki balonu patlatabilir miyim? Hadi. Lan ne sen ne işe yaramaz bir şeysin ya. Seni yemeyeceğim bile. Bu ne? Spatula. Oha. Bana yemek ver. Acıktım oğlum acıktım. Seni döveceğim şimdi. Aha burada bir şey var dur. Fridge, buzdolabı. Hani? Hiçbir yer açılmadı. Buzdolabını açalım bakalım neler var bugün. Ah. Oo, <laughs> şarabın devamı var. O zaman bu gece sarhoşuz beyler. Bu gece biz yavaştan bir sarhoş olalım ha. Alıyorum. Başka kedilerle partiye gidiyorum. Hayır kırılma. <clears throat> Bunları alıp partiye götürmem lazım. Kedi dostlarımın yanına. Oo, tavuk oğlum var ya. Barbekü yaparız lan. Düşmek. Hayır. Kırıldı. Oğlum hayır ya. Ha Testo Taylan. Geliyor. Geliyor. Sen sakin ol ya. Yaşlı moruk seni. Ben gidiyorum lan evden. Bıraksak. Bak hala kovalıyor. Hayır. Bak sıkıştım. Ben üst kata gidiyorum. Beni yakalayamayacaksın hiçbir zaman yaşlı moruk. Ben artık evden kaçıyorum. Nasıl kaçacağız evden? Gidelim abi şöyle. Nasıl kaçacağız bu evden şimdi? Hop. Aa. Nasıl kaçacağız lan bu evden? Atla abi. Hayır. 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 Lan tam önüne düştük kadının. Gel buraya.
Onunu oha, özür dilerim. Özür dilerim, iyi misin? İyi misin, iyi misin? Özür dilerim. Yanlışlıkla oğlum ölmemiştir değil mi lan? Şşş. Tamam ben gidiyorum o zaman. Ben gidiyorum o zaman yavaştan. Kaç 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 kaç. Hadi ya. Oh, tamamdır. Şimdi nereden kaçabiliriz? Aha şuradan. Sanki buraya ben kaçayım diye koymuş kadın bunu var ya. Aa iyiymiş, tamam, sıkıntı yok. Çıkalım abi şuraya. Ya abi nasıl tırmanacağız buraya ama? Şöyle yavaş yavaş çık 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 çık. Hoppa. Bir de balonu patlatıp gidelim bari. Haber salalım. Cam açılmıyor. Çıkmak istiyorum ama. Ya çıkmak istiyorum oğlum. Uf, bu evden nasıl kaçacağız? Artık bu evden kaçmak istiyorum ben. Bıktım bu kadından. Oğlum şurada kapı var. Biz niye buradan uğraşıyoruz ya? Allah! Aha burada iğrenç bir at kafası var. Bunu aşağı atalım. Belki şu robotu korkuturuz. Ah! Babaanne! Bak burada ne buldum. <laughs> Atayım mı? Attım gitti. Aha para var. Tamam bir sakin ol. Buraya gelemezsin zaten. Boyun yetmez buraya. Hayır yeter. Tamam dur sakin ol. <laughs> Tamam pardon sakin, özür dilerim. Şunu da atayım mı? Babaanne bak ne var burada. Hop bunu da attım. Eyvah. Daha mı sinirlenecek? No gelemezsin ki buraya. Gelemezsin ki. Balonları da patlatalım, dikkatimi çekti çok da. Bak bunu da atıyorum bak. Şş, hop. Attım gitti. Vallahi attım. <laughs> Oğlum. Kadına çok mu zarar açtık? Ya aman bana ne ya sen. Hoppa. Lan bu kedi kim? Benden başka kedi olamaz bu evde. Burada da bir kedi resmi var bak, bu da olamaz mesela. Ya senin kaç tane gözlüğün var kadın? Birini de ben alayım bari, boş ver. Of şurada bir vazo var bak, onu yüzüme keserim, saksı işler neyse. Bak başka kedileri izleyip gülüyor ya. Allah'ım yarabbim. Bu sefer isteyerek olmadı. Vallahi isteyerek olmadı bu sefer. Dur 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 tamam dur. İsteyerek olmadı ya dur. Ne sövüyorsun lan? Atarım tablonu aşağı bak. Bunu da atıyorum aşağı. Bu isteyerek oldu mesela, gördün mü? <laughs> Hepsini atıyorum aşağı. Bütün vazoları kıracağım. Bütün. Buraya yetişemezsin. Buraya yetişemezsin. Bunu da attım. Bunu da attım. Oh şuradaki basket topunu da atacağım. Hatta dur şuraya atacağım. Hazır mısınız? Geliyor. Hadi be. Ne oldu lan? Ya fenalık geçirdi ya da kafasına düştü yanlışlıkla. İyi misin? Vallahi yapacak bir şey yok. Babaanne bayılmış gençler. Hoppa. Lan ocağı açık unutmuşum. Ocağı açık unutmuşum. Ah! Ocağı açık unutmuşuz ya. Kapatalım şurayı hemen. Çok para yakar sonra çok. Burada kaktüs var. Ben kaktüs sevmem abi. Kaktüs, o kaktüsü de atacağım. Ben kaktüs sevmiyorum. Batıyor. Normal çiçek sanıyorum. Elliyorum hep batıyor bana. Bana zararlı olan... Oha eve ne yapmışız? Buraya geliyor. Bir su içeyim lan dur. Dur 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 bir su içeyim. Bir su içeyim dur dur. Bekle be. Bir bekle. Su içeceğim. Hayır. Git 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 git. Yetişemeyeceksin ki bana. Hatta sen gelene kadar basket olmadı. Kaç. Kaç. Geliyor geliyor geliyor. Kaç. Ya istediğin kadar dene. İstediğin kadar çabala. Bana yetişemeyeceksin. Hop. Basket. Hayır. Hayır hayır. Hayır. Kaç kaç kaç.
<laughs> Ne oldu lan, yetişemedin mi? Ezik seni. Of çok yoruldum ya. Sabahtan beri kovalıyor moruk. Şuradan bir su içeyim. Su ver. Ya benim kabım nerede? Of çok yoruldum, dur biraz su içeyim. Gel gel gel. Sefer tası koymuş. Bardak yok muydu evde? Oh. Biraz daha. Oh be. Biraz da mama yiyelim o zaman. Ben böyle kafamı sokup yiyemem. Ben çok entel bir kediyim. Ben böyle elimle çatal bıçak. Çatal yok mu? Babaanne çatal yok mu? Babaanne senin kafanı kırarım. <clears throat> Tabakları dur, şu tabakları atayım da dikkat çekelim. Kalk. Benimle ilgilen. <clears throat> Bir şey kırıldı. Gelip bakmayacak mısın? Bakacak. Tabii bakacak. Ben bir şey yapmadım. Şunu taksak korkar mı acaba? <clears throat> Takamadım. Babaanneme takabilir miyim acaba onu? Oh. Dur bakayım babaanneme bir bayıltayım. Babaanne. Okey bayıldı. Hemen takalım. Hemen hemen hemen. Koş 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 koş. Lan oğlum lan ne ara kalktı ayağa bu kadın ya. Gel gel. VS mi istiyorsun? Gel. VS mi istiyorsun? Gel. Yat aşağı. Babaanne. Gel. Gel takacağım şunu dur. Dur şunu takacağım. Sen de bir dur be kardeşim be. Uyanma. Ya gelsene şuraya. Aa taktım. Vallahi taktım. At kafası. Babaannem at kafası oldu beyler. <laughs> Şunun tipe bakın lan. Hayır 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 tamam dur. Sakin ol. Tamam bir sakin ol. Sakin ol. Sakin. Ben çok güzel bir kediyim. Bana bunları yapamaz. Robot koru beni gel. Robot koru beni. Hayır. Hayır. Geliyor. Geliyor. Önünü göremiyorsun ki at kafası. At kafası önünü göremiyor. Biraz dalga geçelim. Daha da sinirlensin. Hoppa. Poci Kerim Senterci. Poci Poci. At kafası. Poci Poci. Poci sen daha. Aha robot çalışıyor lan. Ne haber? What's up? Aha bize aşık oldu. Ya ben ciddi düşünmüyorum ya. Maalesef. <clears throat> Babaanne uyan. Uyuma. Neyse dur. Neyse şu an ilgim başka bir şey çekti. Top sokabilecek miyim bakalım. <sighs> Olmuyor ya. Ben yapamıyorum ben basket. Sen benimle ilgilenmiyorsun. Bak o kadar her yeri dağıttım. Ona rağmen bir iki tava çektin. Başka hiçbir şey yapmadım. Ben bu evden gidiyorum. Ben bu evde daha fazla durmam kardeşim. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum.
Selling every rock in New York, I feel it rock. Hide it in my sock. Necessary rock. Running from the cop. Shooting at the
Yo, Pierre, you wanna come out here?
Shooting at the op. Cause I run that block. Give me top, top. And my drop top. I need her gon' flop, flop. When I drop, drop.